Bırak beni! Bırak! Yardım edin! Bırakın! Bırakın gideyim.
Babamın arabası. Ama Mahua'yı nereye götürüyor o?
Ne zannettin? Başkasıyla evlendin diye seni bırakacağımı falan mı? Senden vazgeçtiğimi mi sandın? Dünya bir araya gelse yine de seni bağışlamayacağım.
O sefil kız için zamanını harcıyorsun anne. Kararını söyleyip buna bir son ver.
Rade, şu anda konuşamam biraz.
Şambu abi, o zaman çok geç olur. Babam Mahua yengeyi kaçırdı. Hatta o kadar çok öfkeliydi ki onu öldürür diye korkuyorum.
Sen neler diyorsun? Neredesin?
Bırak beni! Bırak! Nereye götürüyorsun beni? Ne yapacaksın bana?
Sus! Ben bir şey yapmıyorum. Mezarını sen kendin kazdın.
Sen delirdin mi?
Evet delirdim kadın, artık delirdim. Senin yüzünden bana uykusuz geceler yaşattın. Ha? Mutlu olmamı istemedin değil mi? Oysa seninle ne güzel hayallerim vardı. Sen lüks bir hayat yaşamak yerine ölümü seçtin.
O zaman öldür beni. Bu hayatı yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim.
Biliyordum. Benden gelen hiçbir şeye minnetin yok değil mi? He? Yolun sonuna geldin.
Ah! Ah! Çıkar beni! Çıkar beni buradan! Çıkarın beni! Lütfen bana bunu yapma. Bırak gideyim lütfen.
Ne yapıyorsun sen? Çıkar beni!
Hayallerin yarım kaldığı zaman onu gömeceksin. Ben zaten bir kayıp yaşadım. Evet, ilk zamanlar seni çok özleyeceğim Mahua. Bak sana ne diyeceğim şimdi. Şah Cihan aşkı uğruna Tac Mahalli inşa etmiş. Ben de aşkın uğruna büyük bir abide dikeceğim.
Çıkar beni! Çıkar beni buradan! Sana yalvarıyorum. Neden yapıyorsun bunu? Lütfen çıkar beni. Lütfen yapma bunu, lütfen.
Bırak şimdi gülmeyi de şuraya toprak at hadi.
Peki efendim.
Yalvarırım çıkarın beni. Lütfen efendim. Yüce Tanrım, benim kaderim buysa bunu kabul ediyorum. Ama lütfen babamı, annemi, bütün ailemi güvende tut Yüce Tanrım.
Durun. Konuşmaması için yüzüne toprak atalım.
Bırak Şambu.
Yemin ederim amca, sen aşağılık bir adamsın. Önceden insanları kölen yapıyordun, şimdi de öldürüyor musun ha?
Onu ben satın aldım. Bana ait o, istediğimi yaparım.
Bir insanın ne zaman öleceğine Tanrı karar verir. Sen önce insan olmaya çalış. Daha sonra başkalarına ders verirsin.
Bay Şambu, yardım edin lütfen, kurtarın beni.
Kalk hadi.
Bay Şambu!
Şambu!
Bay Şambu!
Tamam. İkiniz beraber ölün öyleyse.
Sen aklını mı kaçırdın? Kes şu saçmalığı.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Aşağılık bir kadın için kendi yeğenine silah mı doğrulttun?
Neden herkes sadece benim hatamı görüyor? Peki ya oğlunuz? Her işimde o bana engel oluyor. Yoluma taş koyuyor. Bu hakkı kimden alıyor he? Anne, bu kız ölüp gidene kadar asla huzur bulamayacağım. Onu boğmak istiyorum ha?
Bu isteğini sana asla yaşatmayacağım amca. Her zaman karşında beni bulacaksın.
Şunun kibrini görüyor musunuz? Senin arızan ne Şambu? Sen böyle kadınlardan hep nefret ederdin. Nefret dediğim bu mu yani?
Şambu kesinlikle haklı. Mahua onun karısı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.